Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çıtır çıtır nefis bir baklava hazırlayacağız. Baklavamız çok güzel, çıtır çıtır, tam ölçülü, nefis bir baklava. Aslında laz böreği hazırlayacağız. İçi muhallebili, çok lezzetli olacak. Baklavamızı hazırlamak için ilk önce şerbetiyle başlıyoruz. Şerbeti için iki su bardağı toz şekeri tencereye koyuyorum. Bardak ölçüsü olarak iki yüz milimlik klasik su bardağı kullanıyorum. Üzerine aynı ölçüde yani iki su bardağı su ekliyorum. Bir dilim limon ilave ediyorum ve ocağa koyup kaynamaya bırakıyorum. Çabuk kaynaması için de sıcak su koydum. Şerbeti ocağa koydum. Şöyle bir karıştırıyorum ve kaynaması için bekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kısık ateşte, daha doğrusu orta ateşte kaynatıp ocağın altını kapatacağım. on beş dakika kaynaması gerekiyor. Daha sonra soğumaya bırakacağım. Şerbet soğuk olacak. Şerbet tam on beş dakika kaynadı. Artık, e, ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Muhallebisi için dört yemek kaşığı tepeleme toz şekeri tencereye koyuyorum. Tepeleme kullanıyoruz ölçüleri. Üzerine iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un ekliyorum. Kuru malzemeleri karıştırıyorum. Bir tane yumurta sarısı ilave ediyorum. Bir fiske, şöyle bakın çok az, iki parmağınız ile tuttuğunuzda ne kadar geliyor ise tuz ekliyorum. Bir su bardağı süt ilave ediyorum. Çırpma teli ile karıştırıyorum. Sütü yavaş yavaş ekliyorum. Toplamda beş su bardağı süt kullanıyorum. Yani bir litre. iki yüz milimlik bardak ile ölçtüğünüzde tam denk geliyor. Kutu süt kullanacaksanız bir litre süt. Pürüzsüz kıvam aldığında sütün gerisini ekliyorum. İkinci bardak sütü ilave ediyorum ve karıştırıyorum.
Toplam beş su bardağı sütü ekledim. Güzelce karıştırıp ocağa pişirmeye götürüyorum. Sürekli karıştırarak kaynayıp kıvam alıncaya kadar muhallebiyi pişiriyorum. Muhallebi artık kaynamaya başladı. bir iki dakika kaynadığında tamam demektir. Kaynamaya başlayıp bir iki dakika kaynadığında hemen içine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ve bir paket vanilin ilave ediyorum. Yağ eriyinceye kadar pişiriyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Yağ eridi artık. Olmazsa olmazı Laz böreğinin yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Karabiberi. Muhallebisine karabiber konuluyor. Ve güzelce karıştırıyorum. Çabuk soğuması için muhallebiyi ayrı bir kaseye boşaltıyorum. Tam buz gibi soğuması değil de ılık olması yeterli. Üzerinin kabuk tutmaması için üzerine bir poşet koyuyorum. Ve artık ılımaya bırakıyorum. Şerbet soğuyacak, muhallebi ılıyacak. Ondan sonra işlemlere devam edeceğim. Baklavanın aralarına sürmek için yüz yirmi beş gram tereyağını eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra içine yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. on altı adet baklavalık yufkayı tezgaha koyuyorum. Fırın kabını üzerine koyup eşit bir şekilde bakın kesiyorum. Tam ortadan kestiğimizde tam fırın kabına göre oluyor zaten. on altı yufka alta, on altı yufka üzerine gelecek. Kestikten sonra yarısını ayırıyorum üzeri için. Diğer yarısını tepsinin altına döşeyeceğim. Fakat ilk önce tepsiyi yağlıyorum. İki kat baklava yufkasından tepsinin içine yerleştiriyorum. Fırça ile yağ sürüyorum. Her iki katta bir yağlayarak on altı yufkayı üst üste tamamlıyorum.
Üzerine poşet koyduğum muhallebi bakın nasıl soğudu ve katılaştı. Karıştırıyorum ilk önce. Biraz fazla soğumuş. Sadece ılıması bile yeterli. on altı kat yufkayı yerleştirdim. Şimdi üzerine muhallebiyi koyuyorum. Her iki katta bir mutlaka eritmiş olduğum yağdan sürün. Tereyağı ve e, ayçiçek yağı karışımı. Tereyağı sevmiyorsanız veya kullanmak istemiyorsanız margarin de kullanabilirsiniz. Eşit bir şekilde muhallebiyi için üzerine sürüyorum. Hazırlamış olduğum muhallebiyi içine güzelce sürdüm. Şimdi üzeri için ayırmış olduğum on altı yufkayı alt kısmında yaptığım gibi tekrar buraya da her iki katta bir yağ sürerek yerleştiriyorum. Şöyle hafif bastırıyorum. Daha düzgün bir dokusu olsun. on altı yufkanın hepsini yerleştirdim. Şimdi geride kalan yağın tamamını üzerine döküyorum. Bolca. Çok gözükmesin gözünüze. Baklava yağı seviyor. Yağı da kıvamında olmazsa baklava çıtır çıtır olmaz, lezzetinde olmaz, hamur olur. İstediğimiz sonucu elde edemeyiz. Gördüğünüz gibi bütün yağı kullandım. Tam ölçülü bir tarif, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ölçüleri tam olarak püf noktalarına uyduğunuzda sorun yaşamazsınız. Şimdi baklavayı dilimlere kesiyorum. İç kısmında muhallebi olduğu için biraz dikkat etmek gerekiyor. Baklavayı dilimlere kestim. Arzu ettiğiniz boyutta dilimlere tabii ki kesebilirsiniz. Biraz iri boy kestim. Şimdi önceden ısınmış yüz seksen derece fırında güzelce kızarıncaya kadar baklavayı pişiriyorum. Daha doğrusu Laz böreğini pişiriyorum. Laz böreği çok güzel kızardı. Bakın nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz yüz seksen derecede. Güzel kızarması önemli. Fırının derecesi de yüksek ısıda pişirmiyoruz. Buna dikkat edelim. yüz seksen derecede gördüğünüz gibi nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim böreğimi. Şimdi buz gibi soğutmuş olduğum şerbeti üzerine gezdiriyorum. Şerbeti üzerine koymak için de fırından çıkınca arkadaşlar sadece beş dakika bekliyoruz. Daha sonra üzerine soğuk şerbeti koyuyoruz.
Bütün şerbeti üzerine koydum. Şerbetini çekip güzelce soğuyuncaya kadar dinlendiriyorum. İyice soğuması gerekiyor. Güzelce şerbetini çeksin ve soğusun. Daha sonra kıvamına, dokusuna hep birlikte bakacağız. Tatlım soğudu. Şerbetini çok güzel çekti arkadaşlar. Şimdi servis tabağına alacağım. Servis tabağına almadan önce kesmiş olduğunuz yerlerden tekrar bir geçerseniz daha rahat çıkartırsınız. Sadece e, normal oda ısısına geldi benim tatlım. Güzelce e, iki üç saat dinlendirirseniz daha güzel, böyle kalıp gibi daha güzel bir sonuç alırsınız. Biz fakat e, beklemeye dayanamadık. Hemen afiyetle yemek istiyoruz. Gördüğünüz gibi aynı yerlerden tekrar bir geçiyorum. Rahat çıkarabilmek için. Ortası muhallebili nefis bir tatlı. Börek denildiğine bakmayın. Çok lezzetli, çıtır çıtır harika oluyor. En pratik haliyle paylaşmak istedim bugün sizler ile. Hazır baklava yufkası ile hazırladım. Evet, bakın ortası muhallebili nefis bir tatlı. Dinlendikçe lezzeti artıyor, kıvamı oturuyor. İnanın harika oluyor. Hemen servis tabağına alıp tam kıvamında göstermek istiyorum. Kıvamını keserek göstermek istiyorum. Ne kadar üzerinin çıtır olduğunu, içinin muhallebisinin kıvamını. Umarım sizler de bana hak vereceksiniz denediğinizde. Üzeri çıtır çıtır, içi yumuşak muhallebiden dolayı nefis bir tatlı. Mutlaka denenmesi gereken bir tarif. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.